Evet değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. YouTube canlı yayında sizlerle beraberiz. Bugün canlı yayınımızda arkadaşlar hedef analizi konusuyla inşallah sizlerle birlikte olacağım. Hedeflerimiz nelerdir? Hedeflerimizi nasıl belirleriz? Hedeflerimiz üzerindeki analizlerimizi nasıl yapacağız? Hedeflerimize nasıl odaklanacağız? Hedeflerimize motivasyonumuzu sağlayacak olan motivasyon kaynaklarımız neler? Hedeflerimizi gerçekleştirirken, o yolda yürürken hangi engellerle, muhtemel engellerle karşılaşabiliriz? Bu engellerle karşılaştığımızda hangi adımları atıyoruz? Hangi adımları atmalıyız? Hangi adımları atarsak motivasyonumuzu, hedeflerimize giden yoldaki engelleri ortadan kaldırır, motive olmuş olarak ilerleriz. Ve en nihayetinde hedeflerimize ulaştığımızı nasıl anlarız? Bizdeki etkisi nelerdir? Bu konularla ilgili bugün sizlerle inşallah sohbet ediyor olacağım. Her hafta pazartesi günü yirmi bir bizim canlı yayın saatimiz arkadaşlar. Daha sonra da izleyecek olan arkadaşlara ve şu anda gelen, katılan, izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Daha sonra izleyecek olan arkadaşlara da şimdiden teşekkürlerimi ediyorum. Her birimizin bir hedefi, bir amacı, bir yaşam amacı var. Öncelikli olarak hedeflerimizi tespit edebilmek, hedeflerimizle barışık olabilmek, hedeflerimizle uyum içerisinde olabilmek, hedeflerimizin olduğunun farkına varabilmek. Bazen bir hedefimizin olup olmadığını dahi fark edemediğimiz durumlar olabiliyor arkadaşlar. Öyleyse öncelikli olarak hedeflerimizin ne olduğunu, ne olması gerektiğini, ne olabileceğini bir analiz etmemiz lazım. Bugün hedef analizi başlığı ile karşınızdayım. Öyleyse e, hedefimizi bir bütün olarak ele alıp analiz etmemiz gerekiyor. Burada kullanılabilecek birçok teknik, birçok veri, e, istatistik e, vardır muhakkak. Ben kendi tecrübelerimi, kendi bildiklerimi sizlerle bugün paylaşıyor olacağım. Bunlar e, benim bildiğim kadarıyla, benim tecrübem kadarıyla aktardıklarım olacak size. Tabii ki e, araştırmaya, öğrenmeye, tecrübe etmeye her birimiz devam edeceğiz. Öyleyse arkadaşlar, en başta yaşam hedefimizi, yaşam amacımızı bulabilmek çok önemli. Bizi mutlu eden, bizi huzurlu eden, içimizi sevgiyle, huzurla dolduran işler, yaptığımız plan ve projeler. İşte bunlar içerisinden hangisi veya hangileri bizim yaşam amacımız? Bunu tespit edebilmek, bunun ana-, analizini yapabilmek çok önemli. Burada, e, çeşitli teknikleri kullanarak yaşam amacımızı bulabilme yolunda ilerleyebiliriz. Bunu tespit ettikten sonra yaşam amacımıza gidebilmek için ara birçok hedeflere, birçok istasyonlara da uğramamız gerekecek. Yani bunu, e, yaşam amacımız en uçtaki hedefimiz olarak düşünelim. En üstteki basamak olarak düşünelim. Oraya ulaşabilmek için geçmemiz gereken istasyonlar, yürümemiz gereken yollar, atmamız gereken adımlar, çıkmamız gereken basamakların olduğu aslında bir yolculuk. Bu hayat yolculuğu içerisinde biz ana hedefimize, yaşam amacımıza ulaşabilmek için ara hedefleri başara başara onları yerine getirerek ilerleyeceğiz. Ara hedeflerimizin ana hedefimize, yani yaşam amacımıza uygun hedefler olduğunda işte her attığımız adımda, her yaptığımız işte içsel bir huzur bulacağız. Onun için bugün hali hazırda yaptığımız, planladığımız, programladığımız ve hayata geçirdiğimiz hedeflerimizde, işlerimizde bir analiz yapalım. Bu adımım, bu, e, çalışmam, bu eğitimim, bu benim ana hedefime hizmet ediyor mu? Beni yaşam amacıma götüren bir bağ kuruyor mu?
İşte burada bu hedef analizini yaptığımızda ya evet çıkacak ya da hayır çıkacak cevabı. Hem evet hem hayır, hayır gibi ara bir cevap aldığımız süreçlerde de tabii ki buralarda yeniden bir odaklanma, e, hedefimizi yeniden analiz etme ve ana hedefimize, yaşam amacımıza hizmet etmiyorsa bunu yaşam amacımıza hizmet eder hale nasıl getiririz? İşte değerli arkadaşlar, bunu yaşam amacımıza hizmet edecek hale dönüştürmek. Bunu yaptığımızda, bu gayretin içerisinde olduğumuzda bizi ana hedefimize götürmekten uzaklaşmış olan ara hedeflerimiz, ara adımlarımız yeniden dönüştüğünde bizi yaşam amacımıza ulaştıracak, götürecek ve bize ana hedefimize, yaşam amacımıza destek olan hedefler haline gelecek. Ve başardığımızda da bu hedefleri başarı hanemize, yaşam amacımıza giden yolda birer başarı halkası olarak, birer başarı adımı olarak ekleyeceğiz değerli arkadaşlar. Hedeflerimizin analizini yaparken, incelemesini yaparken aslında hedeflerimiz canlı, interaktif ve üzerinde çeşitli iyileştirmelere, upgrade'lere, güncellemelere müsait hedeflerdir. Çünkü bizler hedeflerimizi belirlerken belli kriterlere göre belirliyoruz. O anki bilgimiz, birikimimiz, tecrübemiz, o anki anlayışımız, o anki var olan kaynaklarımızla biz hedeflerimizi belirliyoruz. Belli bir süre sonra farklı farkındalıklarımızla, farklı tecrübelerimizle, yeni öğrendiklerimizle tekrar aynı hedefimize baktığımızda orada bir takım iyileştirmelere gereklilik olduğunu görürsek o iyileştirmeleri yapmaktan da çekinmeyelim. Yani şöyle demeyelim, ben bir hedef belirledim, bir yol belirledim, bir program yaptım, asla bunun dışına çıkmam. Bunu dersek hatalarımızı, eksik yönlerini göremeyiz ve o hedefimiz, o çalışmamız, o projemiz, hangi işi yapıyorsak bizi asıl amacımıza, yaşam amacımıza götürmekten bizi geri tutar. Yani tam performans e, bir şekilde, tas tamam bir şekilde bizi götürmesini istediğimiz e, çalışmalarımız varsa bunları zaman zaman revize etmekte, gözden geçirmekte, yeni bir farkındalıkla analiz etmekte fayda var değerli arkadaşlar. Evet, tekrar tekrar e, katılan gelen arkadaşlar oluyor. Hepinize e, ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hedef analizini konuşuyoruz. Her pazartesi yirmi bir sıfır sıfırda YouTube canlı yayınımızda Kadir Özdemir kanalında sizlerle birlikte olmaya niyet ediyorum. Farklı e, konuları, farklı başlıkları sizlerle burada müzakere edeceğiz. Bildiğim kadarıyla, tecrübe ettiğim kadarıyla benim kendi bakış açımla sizlerle paylaşıyor olacağım. Umarım ve dilerim bana ve sizlere, hepimize burada konuştuklarımız yaşam amacımızı bulmaya, yaşam amacımıza giden hedeflerimizi, yaşam amacımıza hizmet eden hedefler olarak analiz edebilmeyi, planlayıp uygulayabilmeyi de Rabbim nasip eylesin. Biraz sonra e, hedef belirleme ve o hedefi imajine etme ile ilgili inşallah sizlerle güzel bir nefes çalışması yapıp hedeflerimizi, yaşam amacımızı ve yaşam amacımıza giden diğer hedeflerimizi birleştirme, bütünleştirme ve birbiriyle senkronize hale getirebilmeyle ilgili kısa bir de nefes çalışması yapacağız ve ondan sonra yayınımızı tamamlamış olacağız değerli arkadaşlar. En önemli husus motivasyon noktası. Burada biz hedeflerimize ulaşmak için harekete geçtiğimizde motivasyona ihtiyacımız var. Güdülenmeye ihtiyacımız var. Bunu da denge içerisinde, orta yol içerisinde yapabilmek çok kıymetli arkadaşlar. İki noktada biz motivasyonu incelediğimiz zaman, birincisi içsel motivasyonumuz. Bizim iç dünyamızdan, gönlümüzden gelen, bizi harekete geçiren motivasyon kaynaklarımız. Bir de dışsal, çevresel motivasyon kaynaklarımız var ki bunların her ikisini de biz etkin bir şekilde kullanabilmeyi öğrenmeliyiz. Etkin bir şekilde bunları birleştirebilmeyi, birbiri ile güç birliği içerisinde birleştirip Ve hedeflerimize giden noktada da değerli arkadaşlar, içsel motivasyon ve dışsal, çevresel motivasyon kaynaklarını çok iyi kullanmamız gerekiyor. Bunu kullandığımızda e, hedefimiz için, yapacağımız işlerimiz için, plan ve projelerimiz için hangi kaynakları kullanırsak daha kolay bir şekilde, daha verimli bir şekilde hedefimize ulaşırız. Bunun analizini yapmak burada çok kıymetli değerli arkadaşlar. Motivasyon kaynaklarımızı belirleyebilmek için de bir takım soruları, özellikle güçlü soruları kullanmakta fayda var değerli arkadaşlar. Burada öncelikli olarak benim bu yapacağım iş, atacağım bu adım, bu projem benim yaşam amacıma ne kadar hizmet ediyor? on üzerinden değerlendirecek olursam on tam puan olmak üzere, yani tam olarak bu yapacağım iş, bu yapacağım çalışma yaşam amacıma beni bağlıyor, ulaştırıyor. Sıfırda hiçbir bağlantısı yok. Sıfır ile on arası bir puanlama verecek olursak, yapacağımız projemiz, çalışmalarımız, canlı yayınlarımız, atölyelerimiz, seanslarımız, hangi çalışmamız varsa hedefimizde veya bir kitap hazırlığımız varsa e, bu olabilir. Farklı çalışmaları her bir arkadaşımızın var. Her birimiz kendimiz için bunu düşünelim. Benim bu yapacağım çalışma, bu yapacağım aktivite, beşim, benim yaşam amacıma on üzerinden kaç fayda sağlıyor? Eğer bu yedi ve sekizlerde ise bu çok e, verimli bir şekilde bizim yaşam amacımıza hizmet ediyor demektir. Daha aşağılardaysa beş ve altıdan aşağıda kaldı ise burada bizim yeniden o hedefimizi revize etmemiz, nerelerde yaşam amacımıza hizmet etmiyorsa oraları yaşam amacımıza fayda sağlayacak hale nasıl dönüştürürüm sorusunu sorup orada o dönüşümü sağlamak ve ondan sonra yeniden şimdi bu hali ile, son hali ile revize edilmiş, güncellenmiş son hali ile bu yapacağım çalışma benim yaşam amacıma on üzerinden kaç hizmet ediyor, fayda sağlıyor? Eğer bu soruyu sorduğumuzda dörtte beşte olan cevabımız yediye sekize çıktıysa işte bizim orada yapmış olduğumuz revize, güncelleme işe yaramış demektir arkadaşlar. Evet, burada böyle bir duruma geldiysek kendimizi önce bir tebrik edelim. Kendimize teşekkür edelim ve iyi iş çıkarttın, seni tebrik ediyorum diyelim. Ve ondan sonra sekizde olan ana amacımıza, yaşam amacımıza ulaştırma yedi sekizde bunun on olabilmesi için neye ihtiyacım var? Neyi farklı yaparsın? Bu çalışmam beni tam puan olarak, on numara olarak yaşam amacıma ulaştırır. İşte o soruyu sorduktan sonra da gelecek olan, ulaşacağımız cevaplar değerli arkadaşlar, bizim yaptığımız işin, o çalışmamızın yaşam amacımıza tam olarak, tas tamam olarak fayda sağlaması ve sağlam bir bağ kurmasını da sağlamış olur.